Usta yaparken çok basit yürüyormuş gibi geliyor.
Antrikot çek. Şimdi soruyorum, kim yaptı?
Stres oldum birazcık. Etlerin kaliteli olması. Abimin fikirleri yani. Şimdi ben yine bir mola vereyim abla.
Bütün Trakya bölgesini tek tek gezeceğiz ve en iyi adresleri sizlerle buluşturacağız diye söz vermiştik. Ee, ve bugün de bu yüzden Kırklareli'ndeyiz ve Kırklareli'nin bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kurulmuş olan Birtat isimli mekanındayız. Babadan oğullarına geçmiş, babalarından aldıkları o lezzet bayrağını bugün iki genç beyefendi taşıyorlar. Bilal ve Semih adlı kardeşlerin e, şu anda işletmeciliğini yaptıkları salon gerçekten muazzam. Bir kere daha kapıdan içeriye girdiğiniz anda atmosfer sizi sıcacık karşılıyor. Bu bence lezzet kadar önemli bir ayrıntı. Babalarından aldıkları hem o tecrübe hem e, bu anlamda esnaflık anlayışıyla gerçekten kardeşler bu işi keyifle yapıyorlar. Burası bir köfte salonu gibi gözüküyor ama sadece köfte yok. Çorbalar, etler, tatlılar, bunların hepsini burada bulabilirsiniz. Kırklareli'nin bence marka isimlerinden bir tanesi. Biz o yüzden bugün sizler için e, buraya gelmeyi tercih ettik. Geldiğimiz için de hiç e, yanılmadık. Sizleri de bekleriz. Afiyet olsun.
Türkiye'mizde damak tadı açısından inanılmaz bir yelpaze, inanılmaz bir zenginlik var biliyorsunuz sevgili dostlar. Bunları zaman zaman sizlere kendi kanalımızdan da vermeye çalışıyoruz. Tabii bunların içerisinde Trakya bölgesi de adından sıkça söz ettiren bir yer, bir yöre. E, dolayısıyla buranın da e, öne çıkan lezzetlerinden bir tanesi de köfteler. Bu köftelerin birçok ilimizde, ilçelerimizde meşhur olanları, e, damak tadı iyi olanları var. Biz de bunlardan bir tanesinde Kırklareli'nin merkezindeyiz. Birtat köftecisindeyiz. Suni yem yemeyen, ağırlıklı olarak daha çok merada otlayan hayvanlardan elde edilen etlerle e, ortaya çıkan ürünler. Dolayısıyla bu da buranın lezzetini, köfte tadını bir adım daha öne çıkartıyor. Hem Kırklareli köftesi olarak meşhur hem de Birtat e, ismiyle burası meşhur. Yani Kırklareli'ne gelen ya şurada bir köfte yiyelim demiyor, bir tatlı bir köfte yiyelim diyor. Siz de geldiğiniz zaman bir tatlı bir köfte yiyelim, bakalım nasılmış tadı diyebilirsiniz. Bekliyoruz.
Okuldan ziyade artık e, buradayız baba mesleği olarak. Babamız sağ olsun hani bir müddet boyunca bayağı bir çabalamış, bayağı bir zorluklar altında gelmiş. Bir dükkan edinmiş zamanında zorluklar karşısında. Biz de hani baktık ki okulla bir müddet bir yere kadar ilerleyebiliyoruz. Biz de o yüzden baba mesleği olarak tekrardan bu köftecilik olarak meslek edindik. Allah daim etsin. Biz işimizden memnunuz. İnsanlar da inşallah bizden memnun kalır. Gelen müşteriler ve zaten aile gibi bir ortam oluşuyor. Öyle tabii. Aile ortamı gibi bir aile oluştuğundan dolayı biz de bundan çok hoşnut oluyoruz. Boyu yani genel olarak ablamlar olsun işte yani tatlısı vesaire hepsini biz kendimiz yapıyoruz. Bir aileden görmelik var yani abi olsun vesaire. Yani gayet Kırklareli halkını da bir kendimize sevdirdiğimizi düşünüyoruz. Hani bizim düşüncemiz bu şekilde. İnsanların bize olan tepkisinden zaten bu yola çıktık, bunu söylüyorum sizlere. Yani bu sirkülasyonun sebebi hani dediğim gibi en çok da birazcık böyle insanlara olan, müşterilere olan ilgimizden dolayı, ailevi yaklaşımdan dolayı. Onlar da bize aynı bu şekilde karşılıklı karşılıyorlar sağ olsunlar. Yani bu millet artık bir ayak alışkanlığı olmuş bu sevgiden dolayı. Yani herhangi bir yanlışımız olsa da olmasın tabii, muhakkak ki olmasın, olmasını istemeyiz ama olduğu vakitte de eğer şayet olursa da bunlar insanlar bizleri hani ailesi gibi karşıladığından dolayı sürekli böyle bir sirkülasyon, işte kulaktan kulağa, işte bak şöyle ailevi bir yaklaşım gibi bir sergiden dolayı onların da bize kazandırdığı çok müşteri oluyor. İnsanlar tabii ki de buraya gelmesinin sebepleri bellidir. Lezzet açısından, lezzet olmadıktan sonra da gelmezler.
İşte bu lezzeti de sağlayan en doğal, en güzel ve yani milletin merak ettiği konu da şu. Etlerin kaliteli olması. Yani bize gelen etler kaliteli etler. Mesela oturup da hayvan ne bileyim böyle hazır yemlerden ziyade doğadaki hani çimdir vesairedir, onların daha çok böyle etlerin gereksimi için olan şeyler, yani daha çok iyi beslenebilmesi için gerekli şeyleri doğadan karşılıyor. Öyle olunca da yani bir baktığın zaman doğal bir insan, yedikleri şeyler mesela doğaldır. Nasıl uzun ömrü olur, işte kalitelidir, insan kaliteli olur, hastalanmaz kolay kolay. Ette de böyle bir örnek verebilirim size. Etler her zaman günlük olarak, yani taze olarak biz kendimiz işliyoruz. Hayvan dediğim gibi doğal yollardan beslenince eti de bir, bir o kadar lezzetli oluyor. Yani şimdi lezzet olunca ne oluyor? Ekstradan işte köfte harcıdır vesaire gibi şeyler söz konusu olmuyor. Yani bir de şöyle bir şey, eti işlemek de çok önemli. Yani şimdi biz etin her yerini kullanmıyoruz. Kullandığımız bölgeler var. Mesela antrikot. Antrikot dediğimiz bölge çok güzel yağlı bir ettir mesela. Yani ekstradan gömlek yağı falan tabii onlara da giriyoruz ama yani şimdi et yağlı olunca asıl doğal yağı yakaladığım vakit etin de kalitesi yani meydana çıkıyor. Ekstradan harca falan gerek yok. Yani soğan vesaire bunlar zaten olması gereken şeyler. Soğan, tuz vesaire. Ama dediğim gibi en büyük faktör etin kalitesinden gelen bir faktör. Bir de işlemeyle bağlı. Günlük doğal etler yüzde yüz dana, herhangi bir başka bir et de söz konusu değil. yüzde yüz dana eti olarak. Yani genel olarak abimin fikirleri, yani hani görsel olarak onun biraz daha şöleni fazladır. Ondan dolayı onun hani biraz daha işte tasarım olsun vesaire gibi şeyler. Yani onun emeği çok büyük bu konuda. Kırklareli'nden ziyade İstanbul'dan gelen yapımcı arkadaşlar, hani onların vesilesiyle güzel bir şeyler çıktı. Tabii bu yıllar önce Kırklareli'nde mesela işte bu tavan aydınlatması falan yoktu. Yıllar önce abimin vesilesiyle hani bir nebze de Kırklareli'nde İstanbul tarafından tanıtılmış bir düzenleme, bir planlama oldu. Sabahleyin saat sekiz, yedi sekiz gibi dükkan açılır. İşte temizlikler, yıkamadır vesaire, hani detaylı olarak temizlikler olduktan sonra dokuz buçuk ona doğru tereyağlı mercimek çorbamız var. İlk önce onunla başlarız. Tek çeşit olarak çorba yapıyoruz ve yani o çorbada neden tek çeşit? Çorbamıza güvendiğimizden dolayı hani un vesaire hiçbir gram dahi un kullanmıyoruz. Sırf yüzde yüz tereyağından harcı oluyor. Ondan dolayı işte saat dokuz buçuk on civarı çorbamız hazır oluyor. Ondan sonra ızgaramız yanıyor. Ondan sonra köfte servisi de var. Kapanış saatimiz on bir oluyor. Her gün açık. Dana antrikot, dana bonfile. Bunlar da şimdi ama normal hani direkt hayvandan kesildiği gibi sunulmayan etler. Yani şimdi biz bunları işliyoruz. İşledikten sonra yumuşatma işlemleri var. Dediğim gibi hani bizim şu an gördüğünüz sirkülasyon daha öncelere dayanan hani güler yüzden kaynaklı. Biz babadan böyle gördük. Kendisi şöyle söyleyeyim size, yetmiş dörtten beri, bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri bu meslek içerisinde ya bayağı zorluklarla geldi, geçti. Yani başka bir yerdeydi. Kırklareli'nin başka tarihi bir Karaumur diye bir caddesi vardı. İlk önce onun serüveni orada başladı. Ondan sonra seksen beş yılında müze karşısı, yani belediyenin de yan tarafı oluyor. Burada bir dükkan açıyor ufak bir şekilde. üç dört masalık bir dükkan. Kişi sayısı hani öyle çok kapasitesi büyük olmayan bir şeydi. İşte böyle hani dışarıdan insanlar gele göre gele göre Böyle bir ilerleme oldu. İlerleme olunca da sağ olsun abimle beraber de hani böyle dükkanda bir büyüme oldu. Yani bayağı bir kat etme oldu arka taraflara doğru, arkadan yani böyle nasıl tarif etsem mutfaktır vesaire bayağı bir genişleme oldu geri taraflara doğru ve kapasitemiz şu an yetmiş seksen civarı bir şey. Bir şubeleşme olunca lezzette bir fabrikasyona döndü gibi bir hava oluyor. Biz en korktuğumuz şey şu. Yani bir fabrikasyon gibi bir düşünce insanların aklına gelmesin. Biz buradaki yerimizden memnunuz. Hani daha çok iş olsa olur mu? Olur. Tabii ki de her her açıdan iyi olur. Yani bir hayır hayır yapma kurumunda veyahut da bir okuldur vesaire gibi şeyler için faydası olur ama şu algıdan biz korktuğumuzdan dolayı yani biz kalitemizi bozmak istemiyoruz. Yani beş kazanacağımızı üç kazanalım ama insanların gönlünü fethederek bu işi yapalım. Yani asıl amacımız bu bizim. Lezzetin yanında bir o kadar da lezzet kadar hizmetinde olması gerekir. En çok Bulgaristan'dan gelen var. Yani yurt dışından kastımız Bulgaristan ve Romanya. İlk önce Bulgaristan yönelikli, ondan sonra da Romanya genel ağırlıklı olarak. Yani onlar daha fazla hafta sonu buralarda olan insanlar. Çünkü hafta sonu onlar için de tatil oluyor. Yani genellikle öyle biliyoruz. Ondan dolayı Bulgar ve Romanyalı çok müşterimiz oluyor yani. Ciğer Edirne'de, köfte Kırklareli'nde yenir. İkisi arasında kıyaslama olduğu vakitte de artık diğer şehirlere diğer insanlar karar verecek. Yani Tekirdağ mı, Kırklareli mi, bunları insanlar kendi kendine karar vermesi gerekir. Bizim bir şey dememiz doğru olmaz bu konuda. Artık belki de millet yavaş yavaş Kırklareli köftesini biraz daha artık köfte deyince Kırklareli diye düşünür diye tahmin ediyoruz biz de. Bizim en büyük gayemiz şuydu. Hani biz gerçekten babamızın bize bıraktığı gibi bu işte işi hatta daha ileri götürerek daha güzel güzel yüz, işte tebessüm ederek veyahut da işte daha büyük lezzeti yukarılara taşıyarak ki amacımız şu. Hani insanlar arkamızdan konuşmasın. Biz en çok bunu istiyoruz. Biz en çok bundan korkuyoruz. Biz bunun mücadelesini veriyoruz. Biz burada hani uyumadığımız zamanlar da oluyor. Gelip mücadele ediyoruz. Bizim moralimiz bozukken karşı tarafı, müşterileri hani bunaltmak istemiyoruz. Daha da çok yansıtmak da istemeyiz. Hani sırf bu yüzden biz bunun mücadelesini veriyoruz.
Ee, yine çok lezzetli bir köfte salonundayız. Hem de Tekirdağ'dan kalktık geldik, çok uzaklara geldik. Kırklareli'ndeyiz. Ee, Bir Tat isimli köfte salonundayız. Evet ustam, buyurun. Bir dakika. Tamam. Bir dakika bir yüzü, bir dakika bir yüzü.
Çeviriyorsunuz.
Sonra
O şekilde yine öyle duruyor bir, yani yarım dakika falan.
Hı hı.
Yine çeviriyorsun.
Hı hı.
Devamlı çevirmek yani.
Hı hı. Evet. Özkan Bey, sesi duyuyorsunuz değil mi? Sevgili takipçilerimiz, bu ses kesinlikle iştah açar diyorum ve garanti veriyorum. Çevireyim mi?
Çevir.
Ben korkuyorum bu sıcaktan diyorum. Bu maşayı hep bana veriyorsunuz Özkan Bey. Ve gerçekten de sıcak, hani hep de burada çalışmak e, bir noktada da yorucudur mutlaka. Tabii ben sırayı bozdum her zamanki gibi. Evet. Şimdi bir dakikada e, bu tarafı duruyor. Sonra tekrar mı değiş tokuş yapıyoruz?
Yine, yine çeviriyoruz.
Tamamdır.
Yani bir köfte en az beş on kere dönüyor yani.
Öyle mi? beş on kere bayağı varmış gerçekten.
Öbür türlü yanar köfte.
Yanar değil mi? Bir de tabii ki tamamen el yapımı, hiçbir şekilde fabrikasyon bir karışım söz konusu değil.
Kendi baharatımız.
Ee, etin en güzel yeri seçilerek bu salona geliyor. Ustalarımız tarafından işleniyor. Ee, tamamen doğal lezzetle buluşup masaya gidiyor. Şimdi her yerde köfte bulabilirsiniz ama gerçekten böylesini e, bulamayacağınızın garantisini veriyoruz. Eğer bu civardaysanız, Trakya bölgesindeyseniz Kırklareli'ne mutlaka gelin, bir tatı bulun. İşletmecileri de çok güler yüzlü ve muhteşem bir ev sahipliği söz konusu. Çıkın çıkın gelin.
Sevgili dostlar, sıcak insanların sıcak tezgahındayız. Birtat köftesinde Tekirdağ'da kalktık geldik Kırklareli'ne ve Kırklareli'nin en meşhur olan o dükkanlarından bir tanesi, köftecilerinden bir tanesi. Ee, Türkiye'de ve Trakya'da özellikle çok güzel tatlar var ama e, Kırklareli'nde bir tata gelip köfte tatmayan e, vallahi köfte yedim de demesin. Benim kısmetim antrikot çıktı. Ben de burada şimdi antrikot yapacağım ama antrikot nasıl yapılır hiç bilmiyorum. Şimdi çevirmeye çalışacağız.
Vallahi aslında ızgarada e, iş öğrenmek çok basit gibi ama e, yani çok basit gibi ızgarada et pişirmek, ancak e, tabii işin bir de ustası var. Pişme derecesi, altındaki ısının derecesi, e, mangalın temizliği, hijyeni, hepsi bir bütün halinde önünüze geldiği zaman çok lezzetli bir ürün yiyebiliyorsunuz bir tada gelince. Şimdi antrikotu da e, biz de e, müşteriye afiyetle sunacağız. Tabii Habibe korkusundan tırs tabii yaklaşamıyor tezgaha ama olmaz öyle. Biz de ne diyoruz? Sıcak insanların sıcak ızgarasının başındayız. Biberlerimizi de şöyle bir kurcayalım. O bildiğimiz meşhur e, turşu biberler var. Onların turşu olmamış çiğ hali ki bunlar da çok lezzetli acı biberler. E, ve isteyene, arzu edene e, yemeğin yanında da veriliyor. Ben ustayı dinlemiyorum tabii. Antrikot, antrikot olalı böyle eziyet görmedim, ben size söyleyeyim. Pişireceğim bunu, ben pişiriyorum sadece. Yiyene Allah kolaylık versin. Az pişmiş mi olacakmış? Nasıl olacak?
Suyu ağzında kalsın abi.
Hiç pişmemiş mi olsun? Nasıl olsun?
Bir daha, bir daha olsun.
Vay. Hiç pişmemiş verelim, nasıl olur? <laughs> Önlü de gidime göre biliyorsunuz. Başka iş aramamıza gerek yok. Gazetecilikte zaten e, son genelgeyle biliyorsunuz neler oldu. Bilmeyenlere söyleyelim. Bütün ekmeğimiz kesildi. Biz de et, et çeviriyoruz. Aslında et kendi kendine bir şey, bizimki hikaye yani.
Köfteler ağlıyor.
Köfteyi ağlatırım köfteyi. Yaparım bu işi. Antrikotu unutmayalım. Ustam var ya nasıl zora sokuyor beni var ya. Arkadan da dayadı köfteleri şimdi.
Şimdi ustamız sanat eseri gibi sıralıyor. Bir de Özkan Bey'in sıraladıklarına bakalım. Şimdi ustamızın sıraladıkları ip gibi.
Ha, usta da bozdu.
Bu da Özkan Bey'in sıraladıkları. Hepsi isyan etmiş, kendi özgürlüklerini ilan etmiş.
Hiç de öyle değil.
Antrikot oluyor ya.
Biz Özkan Bey'le eti çok pişmiş sevdiğimiz için o et bayağı bence pişti yani.
Yok yeter mi antrikot? Ver tabak ver. Tamam.
Ses nasıl Özkan Bey, ses? Izgara sesinden bahsedin.
Köf Köfteleri nasıl çeviriyorum bir de gör. Yok beni yakıyordu, yağ geliyordu. Aman şöyle oluyordu, böyle oluyordu. Böyle bir şey yok. Ustam bak.
Ustamız çift çift çeviriyor.
Oo, antrikot servisimiz böyle.
Servise bakalım Özkan Bey.
Oldu mu ustam? Antrikot çek.
Tam bir şölen. Müşterimize afiyet olsun.
Peki kim yaptı antrikotu? Şimdi soruyorum. Kim yaptı? İşte bir tatta köfte çevirmedik, antrikot yapmadık da demeyiz. Bekliyoruz.
Özkan Bey afiyet olsun. Hiç çağırmıyorsun beni. Böyle bir ziyafet kurdurmuşsun kendine.
Vallahi nefis bir sofra. Salatamızı karıştıralım önce.
Her şey bu kadar mı albenili ve lezzetli durabilir? Değil mi? Gerçekten öyle duruyor yani.
Çok güzel. Şeyler çok güzel. Lezzet çok güzel. Yani ben daha önce de gelmiştim buraya. Lezzeti biliyorum.
Siz evet hep anlatıyordunuz. Ben şimdi tadımlıyorum.
Ama o yıldan bugüne hiçbir lezzet değişmemiş.
Çok güzel.
Hiçbir şekilde değişmemiş. Aynen.
Tam olarak köfte yediğinizi hissediyorsunuz değil mi?
Çocuklar babaların izinden aynen gidiyorlar.
Şimdi bazen bazı şeylerin,
Söyleyeyim, sıcak servis ediyorlar farkındaysan.
evet, bir porsiyonda sekiz tane var ve dört dört getiriyorlar.
Yani yarım yarım gelip. Hı hı.
Ee, şunu söylemek istiyorum. Şimdi mesela aslında bir şeyin lezzetli olup olmadığı görüntüsü de çok e, birbiriyle dengede gidiyor. Yani şu altı üstü bir soğan doğraması, üstüne köri, karabiber, e, pul biber, biraz limon vesaire atmışlar ama yani soğan resmen bağırıyor beni ye diye.
Biraz limon.
Yani bu domates sosu öyle, e, manda yoğurdu öyle, piyaz, salata.
Ya ben çok acıkmışım, sen anlatıyorsun ben.
Evet, ben anlatıyorum. Gördüğünüz gibi Özkan Bey yemek kısmında işte patron ve çalışan farkı.
Yo, en azından inkar etmiyorum yediğimi.
<laughs> Yiyebilir miyim? <laughs> Evet, bana da diyorlar ya o tadımları yapıyorsunuz.
Yediğimi inkar etmiyorum.
Özkan Bey kilo alırken sen nasıl zayıf kalıyorsun diyorlar. Ekmek yemiyorum ama şu anda ekmek yiyeceğim. Çok güzel, çok kızarmış. Mis gibi.
Aslında sana biraz yanlış söylüyorlar çünkü Özkan Bey kilo almıyor.
Ne yapıyor?
Özkan Bey zaten kiloluydu.
Öyle mi?
Yani hatta bu süreçte e, birkaç kilo da verdim.
Evet.
Vermeye de devam edeceğim. Yani bakmasına böyle yiyoruz içiyoruz da sadece e, lezzetleri tanıtmak için yiyoruz. E, yemeyelim de ne yapalım yani?
Aynen öyle. <clears throat> Bu sabah bazı arkadaşlarımızla görüştük. Çekime gidiyoruz dedik. Kırklareli'ne. Herkes dedi ki yani gittiğinize değiyor mu? Neden gidiyorsunuz? Diye. Gerçi biz ne demiştik? Bölgeyi de tanıtacağız diye ama kesinlikle o sevgili arkadaşlarıma söylüyorum. Geldiğimize değdi. Onlar da arada geliyorlar Kırklareli'ne falan. Mutlaka uğrasınlar. Ee, çok da kolay bir yerde değil mi?
Merkezde hemen. Yani merkez ana caddelerinden bir tanesinde ve
Müzenin de karşısı. Az önce ızgarada da söylemiştim.
yani
Müzenin de karşısında. Kırklareli Müzesi'nin karşısı.
Kırklareli Trakya'da küçük, <clears throat> en küçük illerden bir tanesi.
Evet.
Biraz da içeride kaldığı için
Bu arada ben ilk defa geliyorum Kırklareli'ne.
içeride kaldığı için biraz makus talihine e, yenik de düşmüş diyebiliriz ama e, hemen e, kuzeyde bir Bulgaristan sınır kapısı var. O anlamda biraz e, son zamanlarda T L'mizin değer kaybetmesiyle Bulgar turistlerin de az önce şu yan masada da vardı, geldiğini görebiliyoruz. Ama içeride kalmasına rağmen e, kent e, şey açısından, e, caddeler açısından, hareketlilik açısından da fena değil. Hatta nüfusu da, nüfusu da az yani.
Evet evet. Valla benim önce gözüm doydu, yiyemiyorum. <laughs> Ben de çok sevdim.
Ben bu köfteleri çok sevdim. O zaman bize afiyet olsun.
Afiyet olsun. Usta yaparken çok basit yürüyormuş gibi geliyor.
Antrikot çek. Şimdi soruyorum, kim yaptı?
Stres oldum birazcık. Etlerin kaliteli olması. Abimin fikirleri yani. Şimdi ben yine bir mola vereyim abla.
Ver.